Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün e, sizlere harika bir kür hazırlayacağım. Buna çay da diyebiliriz sevgili arkadaşlar. E, hem zayıflamamıza, yağ yakmamıza yardımcı olacak, hem de bağırsaklarımızı gümbür gümbür çalıştıracak. Tıkanmış bağırsakları, inatçı bağırsakları anında açacak bir kür arkadaşlar. E, zayıflamak istiyorsanız, kilo vermek istiyorsanız tam size göre bir tarif. Hemen tarifimize geçelim videomuzu fazla uzatmadan. Şöyle bir su bardağı ılık suyumuz e, hazır. Ilık olması lazım arkadaşlar. Çünkü e, kullanacağımız malzemelerin demlenmesi için. Şimdi bu bir bardak ılık suyumuzun içerisine iki tane malzememiz var. Hemen birinciyi göstereyim. Bu biberiye. Biberiye hem sağlık açısından hem yağ yakımını e, hızlandırma hem de bağırsakları çalıştırmada harika bir baharat. Biberiyeden bir bardak ılık suyumuzun içerisine şöyle elimizle bir tutam ekliyoruz. Sonrasında yine biberiyemizin içerisine bu gördüğünüz yine mucize olan bir baharat kekik. Kekik de hem midedeki gazı, hazımsızlığı, şişkinliği alıyor. Kabızlığa çok iyi geliyor. Bağırsakları çalıştırmak, çalıştırmada müthiş bir rol oynuyor. Bunu da yine sıcak suyumuzun içerisine şöyle bir tutam yine elimizle ekliyoruz. Şimdi bunun en az bir üç beş dakika demlenmesi lazım. Sonrasında e, zaten e, rengini suya verecek. üç beş dakika sonra içeceğimizi süzeceğiz sevgili arkadaşlar. Süzdükten sonra suyunu içeceğiz. E, biberiyelerini alacağız. Bu karışımı e, gece yatmadan bir bardak olarak tüketiniz. Gerçekten sabaha kadar yağ yakacaksınız. Var ise kabızlığınız da ortadan kalkacak.